Herkese merhaba arkadaşlar. Bir bağ ev yaptırmak istiyorsunuz fakat neler yapmanız gerektiğini bilmiyorsanız bu benim ikinci videom. İlk videomu izlemenizi tavsiye ederim. İlk videomda bir bahçe yaptırırken ilk başta tel örgüden başlanır ki bölgenizi, çevrenizi belirleyebilin. O evin, yani o bölgenin içine yapacaklarınızı yapın. O yüzden telle alakalı, tellerde neler yapmanız gerekiyor, kapıyla alakalı bilgiler verdim. Şimdi gelelim e, ikinci videomuza. Evle alakalı bilgi vereceğim size. Şimdi evimiz e, kırk metrekare net oturum olan bir ev. Bungalov ahşap tarzı. E, ön verandası hariç kırk metrekare. Ön verandayla birlikte yetmiş metrekareye denk geliyor. Zaten e, resmi prosedürlerde de en fazla yetmiş metrekare yer yaptırabilirsiniz bir bağ evi olarak diyor. Çünkü bunu neye göre? E, burası arazi olarak kullanıldığı için burası şimdi bahçe vesaire olarak e, geçiyor. Ama e, tarım ve orman işleri diyor ki yetmiş metrekare bağ evi yaptırabilirsin bu bölgede. Biz de o yüzden temelimizi yetmiş metrekareye göre attık. Tam burası yetmiş metrekare bir temel. Bu temel hazır betondan yapılmış bir temel. C dört betonla yapıldı. E, metreküpü bin altı yüz T L'ydi iki bin yirmi üç Ağustos ayında. Şu an iki bin yirmi dört e, Ocak ayındayız. Şu an büyük ihtimalle iki bini geçmiş diye tahmin ediyorum ben. Şimdi ilk başta betonumuzla başlayalım. Kalıpları biz kendimiz çaktık. E, çünkü kalıp ustası bile iki bin lira üç bin lira o zaman e, para istiyordu. Onun yerine biz direkt e, şey aldık. Kalıp tahtası aldık. Çok basit bir şey. E, YouTube'da videolar var. Biz zaten YouTube'daki videolara bakaraktan şey yapmıştık, e, yapmıştık. Tek sıkıntımız ne oldu? Yani usta olmadığımız için bu kalıp tahtaları biraz esneme yaptıkları zaman aralarından böyle kalıplar sızdı ve iki katmanmış gibi gözüktü. O da olabilecek bir şey yani, o kadar da usta değiliz biz. Ama iki bin lira üç bin lira ustaya vermektense bir günlük iş için onun yerine betonu bir metreküp daha fazla alabilirsiniz. O yüzden biz bu şekilde yaptık. Betonu e, hazır beton olduğu için direkt vidanjör geldi. Boşalttı içeriye, biz e, küreklerle e, hemen sağa sola attık. Çok basit bir işlem. Sizi yoracak bir işlem değil. Yani bir yarım saate e, betonu hazır atılmış oldu. Beton atıldıktan sonra minimum üç gün dört gün e, sıcak havalarda sulanması gerekiyor. Yoksa çatlamalar oluyor. Biz üç dört gün suladık bu betonu. Hatta bir hafta bile sularsanız daha da iyi olur. Beton ne kadar sulanırsa o kadar sağlam oluyor. Ve şu an beton o kadar sağlam ki biz e, arkaya tuvalet için e, gider kazmaya çalıştığımızda e, hiçbir şeyle e, hiltiyle miltiyle hiçbir şeyle kıramadık. Zor güç bela birazcık kırılabildi. Oradan geçirebildik. O kadar sağlam beton oldu. Ha, bağ evine gerek var mı hazır beton kullanmaya? Yani sağlam olsun uğraşmak istemiyorum diyorsanız bence e, hızlı ve kolay bir çözüm ama maliyeti biraz pahalı. Direkt çimento vesaire kendiniz atarsınız ama uğraştırır. Çünkü tek tek alıp atacaksınız. O yüzden biz hazır beton kullandık evimizde. Evimiz dedik kırk metrekare e, net oturumu var. Veranda hariç. Şimdi biraz daha ilerleyen zamanlarda maliyetlerinden bahsedeceğim. Şu an ilk başta genel bir göstermek istiyorum.
E, biz ev yapıldığında verandası yoktu. Verandayı biz kendimiz yapmaya çalıştık. Bu öndeki beyaz taklaları aldırmayın, şafak tahtalarına. Biz bunları e, sonradan yaptığımız için, kış geldiği için de vernikleyemedik. Ama yan taraflara böyle baktığımızda yan taraflar güzel. Yani usta değiliz ama yine bir iş, işçilik yapmışız gibiyiz bence. Böyle evi şöyle bir genel olarak göstereyim ben. Ya biz evi yaptırırken üst loft dediğimiz kısım var. Yani bak içeri girdiğimizde göreceğiz zaten. Orada oturduğumuzda aşağı salonu görebiliyoruz. Arkayı da biz kendimiz yaptık. Yani bu da kış geldiği için içeriye makineleri vesaire koymak için. Yani e, mecbur yaptırmak zorundaydık. Çünkü çapa motorlarımız vesaire vardı. Kazmadır, kürektir. Yani hızlı bir şekilde çözüm aradık. Biraz daha her şey maliyete baktığı için. E, elimizde kalan tahtalardan böyle bir küçük e, kömürlük tarzı bir yer yaptırdık. Ama bu yazın değişecek. Çünkü evin havasını bozuyor. Evet, şöyle gelelim. Şöyle evi genel olarak göstereyim. Evle alakalı sıkıntılardan bahsedeceğim. Şafak tahtalarını oraya görüyorsunuzdur belki. Evet, ev genel olarak bu şekilde. Biz burayı bir ustayla anlaştık. Anahtar teslim anlaştık. Biz anlaştığımızda metrekaresi beş bin T L'ydi. Şu an yedi bin ila sekiz bin civarında maliyet çıkıyor ahşap eve. Biz anahtar teslim anlaştığımız için e, çoğu şeyine karışmadık. Sadece ufak tefek e, prizlerdir, duydur vesaire bunlara karıştık. Geri kalan her şey onlara ait. Camlara biz mesela karıştık. Çünkü camlar standartında adam e, küçük cam kullanıyordu böyle. Biz dedik ön taraftaki büyük cam olsun. O zaman dedi onun farkını siz verirsiniz vesaire diye ufak tefek şeylere biz maddi olarak çıktık. Ee, bu şekilde evin içi. Buralar kendimiz yaptığımız için boyanamadı, astar vesaire hiçbir şey yapılmadı. O yüzden bu şekilde duruyor. Şöyle evin içine girelim. Evet, <laughs> şok mu? Hazır mısınız şoka? Şöyle bir sıkıntımız oldu. Biz anlaştığımızda bu şekilde olacağını sanmıyorduk. Fakat e, anlaştık, kaporayı vesaire gönderdik. Evin yapımına geldiğinde dedi ki bize alçıpan kullanacağız içinde. Ya biz biraz şok olduk çünkü bungalov ev dediğin zaman içi dışı ahşap olur. Fakat e, içi dışı ahşap olmadı bizim bunun. O yüzden bir ufak sıkıntı çektik. E, eve geldiğimizde burası net on beş metrekare bir salon var. Baya baya geniş. İki koltuk takımı ve bir tane masa alabilecek boyutta, yani on beş metrekare. Ben çok şey yapmıştım böyle küçük olur büyük olmaz vesaire diye ama merak etmeyin, yedi sekizin metrekarenin üstü yerler oturunabilecek, yaşanabilecek yerler oluyor genelde. O yüzden ya siz proje vesaire çizdirirken de burası dokuz metrekare oldu, burası üç metrekare oldu dedikleri zaman yani altının yedi, altı yedi civarı metrekare yerler oturulabilecek yerler. Örnek olarak göstermem gerekirse Buraya geldiğimizde burada bir odamız var. Bu odaya girdiğimizde mesela bu oda e, yedi buçuk metrekare bir oda. Ama gördüğünüz gibi bir ranza alıyor. Böyle tavan yüksekliği de e, rahat iki yirmi iki yirmi beş civarı var. Rahat bir yatak alıyor ranza şey baza. Bir dolap alıyor. Üst kata çıktığı için merdivenin boşluğu mecbur buradan çıkmak zorunda kaldı ama çok öldürmedi burayı. Ve cam. Burası bir küçük oda olarak gözüküyor. Yatmak için ve kiler için kullanılabilecek oda. Ekstra misafir gelirse kalabilir diye. Bu da bu şekilde. Her şey şu an mesela hazır ama elektrik tesisatı daha elektrik tesisatı var ama elektrik alınmadığı için aboneliği şu anlık bu şekilde kullanıyoruz, idare ediyoruz. Dediğim gibi biz anahtar teslim anlaştığımız için her şeye hiçbir şeye para vermedik. Ekstra sadece duyular vesaire. Ee, ondan hariç ufak tefek şeyler mesela. Adam mutfak dolaplarını taktı ama dedi ki ben şeye karışmam. Mermere karışmam. Mermerde gittik granit aldık. Ne gerek varsa bahçeye. Ama iyi olsun dedik. Granit aldık <laughs> onda. Hemen burada bir lavabomuz var. Yaklaşık üç metrekare bir lavabo, tuvalet ve banyo. Burada lavabomuz var. Yani girdiğiniz zaman böyle çok boğmuyor sizi. Yani üç metrekare çok küçük bir yer gibi algılanabilir ama gözünüzde bayağı rahat rahat genişçe sığabileceğiniz bir yer. Buraları biz kendimiz böyle plastik lambiri istedik. Çünkü duş vesaire aldığımızda burada e, ahşapta ne olur ne olmaz şişme yapar vesaire diye yapmaz dedi ama biz emin olamadığımızdan içeriye böyle komple e, plastik lambiri yaptırdık. Şu anlık memnun. Duş başlığımız vesaire. Yani burada durduğumuzda bir duş alınabilecek bir yer oluyor. Lavabomuz burada, tuvaletimiz. Lavabomuz da burada. Burası rahat rahat böyle yani mesela duvara yasladığımda yani iki kol mesafesi yer var mesela. Şöyle baktığımızda iki kol mesafesi yer var. Rahat yani, öyle çok e, dar bir yer değil. üç metrekare burası. on beş metrekare orası. Salon yani. Ee, yaklaşık yedi yedi buçuk metrekare bu daha deminki gördüğünüz oda. Ve on bir on iki metrekarede üst loft var. Loftla birlikte toplam işte kırk metrekareye denk geliyor. Loft dediğimizde böyle yukarı böyle aşağıdan oturduğumuz zaman yukarıdan görebiliyoruz. Hemen loft tarafına çıkalım. Maliyetlere tek tek geleceğim ben. Şimdi şöyle merdivenlerden çıktım. Merdivenler çok şey değil ama burada en büyük dezavantaj ev üçgen olduğu için, üçgen olmaya yakın olduğu için ya çatısı. Burada bir o, omuz çarpması hafif oluyor. Biraz eğilmeniz gerekiyor. Ona yana sıkıntısı yok. Burası yedi sekiz kişiye kadar kaldırabiliyor. Toplam yani iki yüz elli üç yüz kilo, beş yüz kiloya kadar kaldırır. Sıkıntınız olmasın. Yani yüzer kilodan beş kişi olsanız beş kişiyi de kaldırıyor burası. Biz denedik daha önceden. Burada iki tane yatak tarzı bir şey var ama bunlar değişecek. Yazın komple tek yatak gelecek buraya. Ön taraf böyle kapanacak. Ee, şu bitkilerden, plastik bitkilerden.
O zaman arkayla aşağıyla bağlantısı da kesildiği için burada uyumak keyifli olabilecek. Böyle buraya oturduğunuz zaman da direkt yol manzarası sizi karşılıyor oturduğunuzda. Şimdi şöyle de oturayım ben. Gelelim maliyetlere. <coughs> Ee, ilk başta betondan başlayalım. Beton e, bin altı yüz T L'den attırdık C dört temel, temel betonu. Fakat o beton e, komple beton değil. Onun altında dolgu malzemesi var. Her türlü e, gittiğinizde kum ocaklarına bulabileceğiniz dolgu malzemesi var. İnce kumdan çıkan büyük taşlar. E, bir kamyon taş geldi. Altı doldurmak için, yani her şey beton olmuyor. İlk başta altı dolduruyoruz. Üstüne serpme beton atıyoruz. E, iki bin lira alt dolgu malzemesine verdik. İçini doldurmamız lazım çünkü çok beton gidiyordu. E, bin altı yüz T L'den de yaklaşık on metreküp beton geldi. Bunlar basit matematik işlemleri yani. E, on metreküp beton geldi. bin altı yüz T L'den çarpı on altı bin lira betona para vermiş olduk. Bunları da yine ben yazacağım zaten karşı, e, videoya. on altı met-, on altı bin lira beton. iki bin lira da dolgu malzemesine verdik. Temel atmanızın maliyeti iki bin yirmi üç Ağustos ayında, e, on sekiz bin lira. Fakat şu an Ocak ayındayız. Ocağın, e, sekizi dokuzu şu an. Bu fiyatlara biraz almanız, e, imkansız gibi. Yani ama gözünüzden, e, yirmi beş otuz milyar, e, sadece alt betonla çıksın. Yani şu an iki bin yirmi dört yılında büyük ihtimal otuz bin liraya alt betonu attırabilirsiniz. Evin metrekaresine gelelim. Evin metrekaresi kırk metrekareydi. Net oturum olan kırk metrekare. Ee, şu an ahşapçılar, yapan ustalar bunu e, yedi bin lirayla sekiz metre bin, sekiz bin liradan metresini yapıyor. Metrekaresini yapıyorlar. Yani sekiz çarpı kırk metrekare, e, dediğimiz zaman <coughs> e, evin sonucuna ulaşabiliyorsunuz. Kusura bakma, hala hastayım. Boğazım kilitleniyor arada bir. Çok konuşmaktan. Ee, ön tarafta yaklaşık bir ev kadar var. Dışarısı da, e, ortalama kırk metrekare ev. Evin, e, betonu yetmiş metre olduğu için otuz metrekarede veranda var. otuz metrekare veranda biraz büyük veranda ama beton kaldığı için biz kullanalım sonuna kadar dedik. E, her şey ustalığı bize ait ama, e, ahşap elimizde vardı bizim daha önceki anlaştığımız ustadan alan kalan ahşap. E, o yüzden e, verandanın maliyeti de ortalama otuz bin lira civarında oldu. Üst şingılları vesairesi, çivisinden tutun da ahşabına kadar şu an otuz bin lira tutabilir. E, toplam başka söyleyeceğim bir şey var mı? Şu anlık yok. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Anahtar teslim olduğu zaman her şey oluyor içinde, yani elektrik tesisatı vesairesi. Koltukları falan vesaire biz kendi eski kullanmadığımız koltuklarımızı getirdik şu anlık buraya.
Bu şekilde evin genel olarak şeyi, e, maliyetleri vesaire. Yani anahtar teslim e, çalışmanızı tavsiye ederim çünkü çok fazla ince işçilik var. O yüzden e, sıkıntı olabiliyor. Ya da bulamadınız mesela parkeci bulamıyorsunuz. Parkeci gelse bile biz camcı mesela kendimiz ayarladık camcımızı. E, camcı dedi ki bir haftaya hazır dedi. Şu anki işte Türkiye şartlarında ustalar para kazanmak istemiyor herhalde. Cam bir buçuk ay, iki ay sonra gelebildi. O zamana kadar da bu tabi parkeler her şey yani camlar olmadığı için açıkta kaldığı için sıkıntılar yaşadık. O yüzden her şeyi önden planlayıp da yapmanız gerekiyor. Bu videoyu da o yüzden çekiyorum. Genel olarak söyleyeceklerim ilk başta kalıbından tutun da e, betonuna kadar on altı bin liraydı. İşte kalıp tahtalar, çivisi vesaire derken e, yirmi milyara biz maliyeti olmuştu Ağustos iki bin yirmi üçte. Şu an ise e, otuz otuz beş bin lira civarında maliyeti çıkıyor. Ben sorduğumda. E, beton attırdıktan sonra anahtar teslim ustayla anlaşıyorsunuz ahşap ev için. E, usta da şu an diyor ki ben metrekaresini sekiz bin liradan yapıyorum. İstersen yüz metrekare iste, istersen yirmi metrekare iste. Onun karşılığına gelen maliyet neyse onu size söylüyor. Anahtar testine dikkat etmeniz gerekenler neler var neler yok içinde. Biz o hatayı yapmıştık. Adam demişti ki mesela anlaştık, kaporasını her şeyini verdik. Adam başlayacak işe. Dedik ki şu giriş kapısı büyük olsun dedik. Abi ben de, de camlara küçük cam kullanıyorum bu şekilde. Onu istiyorsan bunun ekstra cam maliyetini vesairesini sen verirsin dedi mesela. O bize e, dönmüş oldu. Normalde sadece üçgen cam bir tane vardı yukarıda. Yanındaki küçük üçgen camları da biz istedik. O zaman dedi ki o camların maliyeti de sana çıkar dedi. Ee, onlar da mecbur biz vermiş olduk. Ondan sonra dedi ki yani anahtar testini deyince tabi en basit şu anahtarlar, duyular vesaire onları da bekliyorsunuz. Adam dedi ki yok abi onlar değil içinde. Onların parasını da ayrıyetten siz vereceksiniz dedi. Duyularını vesaire aldık. Ampullerini vesaire şu an elektrik tesisatı olmadığı için almadık. Fakat kabloları falan çekildi, denendi usta tarafından. Elektrik aksamında bir sıkıntı yok. Yani bu şekilde eğer sormak istediğiniz sorular varsa e, alttaki yorum kısmından sorabilirsiniz. Kusura bakmayın biraz da e, <laughs> yeni olduğum için bazı şeyleri tam anlatamıyor olabilirim ya da parça parça anlatıyor olabilirim. E, isterseniz daha detaylıca bir video çekebilirim. E, kağıt kalem elimize alırız. Otururuz. Nasıl yaptık, nasıl ettik. Yani tek tek kalem kalem yazabiliriz. Yani ben şu an genel olarak hatlarıyla bir göstermek istedim. İlgi çeker mi yani izlenir mi vesaire diye. Bilemediğim için bu şekilde yaptım. Ee, bir önümüzdeki videoda bu dışarıdaki e, bitkilerle alakalı, çalılık bitkilerle alakalı bilgi vereceğim. Çok fazla çalılık bitkisi var. Ya çalılık olacak bitki var. Bununla alakalı çok adam akıllı bir video yok. Bunlar dikeli zaten bir hafta oldu.
Ben size e, genel olarak bir bilgi vereyim çalılıklarla alakalı. Bir sonraki videoyu izlemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Yani kusura bakmayın, e, bir hatam olduysa, dilim sürçtüyse. Yani ilk defa video çekiyorum ben de. Biraz acemilik var üstünde. İnşallah hep beraber bu acemiliği atarız. İlerleyen zamanlar tekrar bir evi çekerim. Tekrar her şeyini gösterebilirim yani nasıl yapıldı, nasıl edildi diye. Onlar da e, en kısa zamanda çekerim yani. Hiç sıkıntı etmeyin siz videoyu beğendikten sonra yani. Hemen bir gün sonrasında bile atabilirim video. İnşallah izlersiniz. Teşekkürler. İyi günler. Kendinize iyi bakın. İnşallah yararlı bir video almıştır.